Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar ne yapıyoruz? Yüzünüzü göstermeden nasıl herhangi bir programdan vesaire herhangi bir uygulamadan nasıl arkadaşlar para kazanırsınız? İster YouTube olsun, ister vesaire başka başka arkadaşlar kurallar olsun. Nasıl kazanırsınız onun hakkında video çekeceğim. Videoya geçmeden kanalıma alt taraftan abone olup videoma da like atarsanız sevinirim. Videoya başlayalım. Arkadaşlar ilk başta bir YouTube hesabı mı para kazanmak istiyorsunuz, bir YouTuber olmak istiyorsunuz yüzü göstermeden. Bir arkadaşlar bakın benim kendi kanalım, yani kendi şahsi kanalım Maç Vakti diye arkadaşlar. Bu şekilde buraya arkadaşlar ne yapıyorum? Maç özetleri. Maç özetleri videosu atıyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Şimdi göreceğiniz şekilde arkadaşlar. İzlenmesini zaten şöyle görüyorsunuz yani. Bu şekilde arkadaşlar yakınlaştırayım hemen. Bu şekilde arkadaşlar izlenmelerini görüyorsunuz yani. on on bir izleniyor. Arada bir arkadaşlar tutar şöyle dokuz buçuk bin mesela. dört bin yüz. Ben önceden burada Valorant videoları atıyordum. Herhangi bir oyun oynuyorsanız onları yayıncı kesti vesaire şeyleri de atabilirsiniz. Birinci maddemiz bu arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir hesap açabilirsiniz. İkinci maddemize geçelim arkadaşlar. İkinci maddemiz arkadaşlar şu şekilde bir Instagram hesabı açabilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabı nasıl bir Instagram hesabı? Şu şekilde arkadaşlar. Bu da benim kendi Instagram hesabım. Ben bunu yavaş yavaş saldığımda arkadaşlar siz benim yaptığımı yapmayın. Salmayın yani. Yani salmadan kastım bırakmayın arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar bir Instagram hesabım var. üç bin dokuz yüz yirmi beş takipçi arkadaşlar. Şöyle aşağı iniyorum. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde mesela bakın. Twitter postları arkadaşlar böyle. Bu şekilde arkadaşlar bunların yapılı, nasıl yapılacağını isterseniz yapabilirim. Mesela şuna gelelim. Kaç şey almış? bin yedi yüz değil mi arkadaşlar? Mesela bu şekilde böyle bir atabilirsiniz. bin dokuz yüz falan filan arkadaşlar. Mesela burada reelslerimize bakalım. Reelslerimiz yirmi üç bin, yirmi bin vesaire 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 işte. bir milyon izlenen de var. Arkadaşlar buradan nasıl para kazanırsın? Arkadaşlar ilk başta takipçinizi beş bin ya da on bin takipçi yapın ama aktif olsun. Aktiften kastım atar atmaz mesela beş dakikada yüz iki yüz beğeni alacak bir şekilde geldiyseniz, yani bir konuma geldiyseniz zaten size arkadaşlar reklam teklifleri gelecek. Trendyol olsun vesaire, bir ayakkabıcı şu bu herhangi pabuç kombini vesaire arkadaşlar siteleri size özelden yazacak. Ya da e-postanıza Gmail açacak. Diyecek ki senin sayfanı beğendim, aktif bir sayfa, benim hikayende paylaşır mısın, gönderinde paylaşır mısın? Siz de arkadaşlar bunu belli bir para miktarında paylaşacaksınız yani. İkinci kuralımız da bu arkadaşlar. Hemen arkadaşlar üçüncü kuralımıza geçelim. Üçüncü kuralımız Fiverr arkadaşlar. Tasarımdan vesaire anlıyorsunuz. Logo yapımı vesaire tasarımdan. Fiverr uygulaması arkadaşlar. Buraya biraz para harcayabilirsiniz ama bir on lira falan arkadaşlar. Ama buradan güzel de para kazanırsınız. Ben bunu tavsiye etmiyorum ama arkadaşlar yine de göstermek istedim. Arkadaşlar burada logo yaparsınız vesaire. Yani ne yaparsanız elinize ne geliyorsa burada paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Logo yapıp vesaire burada paylaşabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar benim size önereceğim taktik şu ikisi, Fiverr fazla önerim YouTube var arkadaşlar bu şekilde. YouTube'dan arkadaşlar mesela uçak kazaları yüzünüzü göstermeden. Nasıl diyeyim, oyuncak oynama videoları küçüklerde bayağı bir erişim alıyor YouTube kanalınız. Ve arkadaşlar Instagram hesabından vesaire anlıyorsanız yani YouTube'dan da bilgi alarak Instagram hesabından öneririm. Çok güzel paralar dönüyor arkadaşlar burada. Şu şekilde şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz alt taraftan abone olup videoma da like atarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.